Hayal Ailesi.
Merhaba, sen Hayal Ailesi kanalındasın ve Polen ve Lili'ye yeni çocuk odasını göstermek üzereyim.
Adrian ne yapıyorsun ya?
Sürpriz! Arkana bak!
Oh, çok güzel. Tam hayal ettiğim gibi oda. Tahmin ettiğim gibi her şey. Bu Lili'nin odası.
Bu da Leo'nun.
Lili öğle uykusuna yatma vakti yeni yatağında. <laughs> Gel buraya. Evet. Aferin, iyi uykular.
Leo'cum bak. Bu bir tane araba. Üstüne binebilirsin. Woohoo!
Aa, uyudum, şimdi de oyuncaklarıma bakayım. <laughs> Wow, en sevdiğim poniler varmış. Wow, Twilight Sparkle, Pinkie Pie. <laughs> Bunlarla çok iyi oynayacağım.
Adrian, görünüşe göre çocuklar yeni odalarını çok sevmiş.
Boşuna uğraşmamışım.
Anne, anne, hatırlıyor musun biz her öğlen o uykusundan sonra denize gidiyoruz. Burada deniz var mı?
Lili, korkarım ki burada deniz yok ama Adrian bir şeyler düşünebilir değil mi? Bir şeyler yapar.
Evet, düşünebilirim.
Adrian ne düşünecek acaba? Bakalım <laughs> artık.
Ben işte bunu düşündüm.
Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bu bir havuz. Ama nasıl yüzeceğiz burada? Su akar ki.
Merak etmeyin. Şimdi şişireceğim.
Adrian sen bunu yaparken Lili gel buraya, ben seni giydireyim. Önce hayır. Aa, bu tam da Lili için. Hadi gel giydirelim.
En altını bitirdim. Şimdi ortasını şişiriyorum. Ve son bir pompa. Birazdan bitecek.
Evet, babanız çok güçlü değil mi? Hemen şişirdi.
Teşekkürler. Lili'nin elbisesi de çok iyi olmuş.
Ben de çok sevdim yeni mayosunu. Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Pembe. <laughs> Bombalama. Oy, bir dakika. Su nerede?
He, bende daha güzeli var.
Çocuklar, gerçek bir plajımız olacak. Ama bir şeyler eksik gibi sanki. Bir bakayım.
Kumandalı arabalar çok yararlıymış. Ve bırak.
Aa, renkli toplar yaşasın.
Yanlış yere dökmüşüm. Şimdi arabayı uzaklaştırayım. Şimdi havuza dökeceğiz.
<laughs> Go, go, go.
Bu kim? İşte kimse bana daha büyük bir araba bulmuş. Aa, Leo, teşekkürler.
Go, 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 go. Big go, go.
Ama bizim daha çok topa ihtiyacımız var. İki arabayla da getirelim. Bu araba taşıyacak, bu araba da itecek.
<gasps> Buraya renkli toplar mı yaptınız? Çok güzel olmuş. Ben de bir şeyler getirdim. Evet, Leo için bir tane havlu. Lili için bir tane havlu. Başka? Leo için oyuncak. Ve güneş gözlükleri.
Wow anneciğim, çok güzelmiş. Güneş gözlükleri. Deneyebilir miyim?
Tabii ki de deneyebilirsin. Al bakalım.
Nasıl oldu?
Lili, sandığımdan daha güzel olmuşsun. Biliyor musun? Bu güneş gözlükleri senin olsun. Sana hediye ediyorum.
Teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Çok güzeller.
Yine de çok az.
Çocuklar, gelin babanıza yardım edelim.
Tabii ki de. Ho ho ho. Hayır.
Hadi Lili.
Döküldü.
Havuzun güzelliğine bakın siz. <laughs> Lili, Leo, hadi atlayın.
Hadi bakalım Lili. Atla.
Wow, çok eğlenceli.
Sen de girmek ister misin? Hadi bakalım. Gel buraya. Hadi bakalım. Al sana.
Go, go, go. Ha, yıldız, ha, yıldız.
<laughs> Havuz çok iyi olmuş.
Evet. Çocuklar çok eğleniyor.
Woohoo!
Şimdi de çıkma zamanı. Gelin bakalım. Leo, bu senin havlun.
Lili, bu da senin. Hop, yakaladım. Yakaladım sizi. Gözlüklerini çıkartalım. Seni kurutacağız. Hop hop. <laughs> Eğlendin değil mi Lili'cim?
Evet baba, çok teşekkür ederim.
Ya ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Nasıldı bugün? Eğlendin mi? Aferin. Yüzünü de yapalım. Çıkar böyle. Evet. Evet. Aferin sana.
Peki sen hiç evde plaj yaptın mı?
Yorumlara yaz.
Ya da Hayal Ailesi Instagram'ına.
Abone ol. <laughs> Görüşürüz.
Ve like koymayı tabii ki de unutma.
<laughs>
Yine görüşürüz.